Ankara'nın Sincan ilçesinde apartman inşaatının 12. katındaki iskelenin kırılması sonucu 3 işçi zemin kata düşerek hayatını kaybetti. Olay Sincan'ın Törekent mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Salihoğulları İnşaatı'nda bir apartmanın dış cephe mantolamasını yapan Çetin Buru, Volkan Buru ve Mertcan Buru 12. kattaki iskelenin kırılması sonucu zemine düştü. Çetin Buru ve Volkan Buru'nun kardeş oldukları, Mertcan Buru'nun ise kuzenleri olduğu öğrenildi. Volkan Buru ve Çetin Buru olay yerinde hayatını kaybederken Mertcan Buru ise kaldırıldığı Sincan Devlet Hastanesi'nde vefat etti. Görgü tanığı Selçuk Demirezen İHA muhabirine yaptığı açıklamada 3 tane arkadaş yere düştü. Biri canlıydı, ikisi yere düştü. Öbür canlı olan da hastanede vefat etmiş. İskele kırıldı dedi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.